Gününüz, cumanız tekrar mübarek olsun. Değerli dostlar, hayat her zaman toz pembe değil, bizim istediğimiz gibi değil. İniş çıkışları var, sıkıntıları var, üzüntüleri var, elemleri var, tasaları var, var da var. Zaten bu fani dünya katlanılası bir dünya. Yani çok fazla rahatı yok bunun da. Nedense biz insanoğlu bazen böyle kendi nefsimizin, kendi menfaatimizin peşinde, hani içimizden gelen bizi şımartan sesin arkasından giderken Allah-u Teala bazen ayağımızı tökezliyor bizim. Sevdiğimizi alıyor, bir musibet geliyor, bir bela geliyor başımıza. Şöyle kendimize çeki düzen vermeye uğraşıyoruz. O yüzden ölüm vaizdir, önemlidir, mühimdir, kıymetlidir, değerlidir. Düşünseniz ya, ölümün olmadığı bir alem. Aman Allah'ım. Kötü insanların kahrından, zilletinden nasıl yaşanılır? Tabii diğer taraftan bakmış olduğumuzda ölüm Mevlana'nın nazarı gibi sevenin sevdiğine kavuşmasıdır. Belki böyle bakmak lazım. Bir düğündür, bir vuslattır ölüm. Ve Cenab-ı Hak bütün geçmişlerimize şu cumanın vaktinde gani gani rahmet eylesin inşallah. Şimdi tabii önümüzde bir merhume söz konusu, bir büyüğümüz var, annemiz var, bir kadın var. İnşallah ayağının altında cennet olanlardandır. Biz duamız cumanın vaktinde öyle edelim. Son zamanları meşakkatli bir hayat. Peygamber Efendimizin bir müjdesi var ya burada. Dünyada çektiği sıkıntılar insanların günahlarının affına bir kefaret olur diyor. Hastalığın da böyle bir tarafı var bizim için. Nimet. Ama şunu dememek lazım. Benden başkasını bulamadım. Ya Rabbi bula bula tabana mı verdin bu derdi? Evet sana verdi, ne yapacaksın? Taksimatı yapan Allah Celle Celaluhu. Kime vereceğini sana mı soracak? Bana mı soracak? İmama, müftiye mi soracak? Kesinlikle değil. Hani nimet verilince niye demiyoruz ya Rabbi bu kadar zenginliği bana niye verdin, başkasına da ver bunu. Veya bu kadar rahatı niye bana verdin, azıcık başkasına da ver diyebiliyor muyuz? Aklımıza çok gelmiyor açıkçası. Öyleyse değerli dostlar, hayat dengesini kurarken Müslüman mutedil olmak zorunda. Bu vesileyle ben başta burada Necati amca olmak üzere kendisini tebrik ve takdir ediyorum. Allah razı olsun inşallah. Vefalı bir koca göstergesi içerisinde bulunduğu, beraber olduk, bildiğimiz, beraber olduğumuz kadarıyla. Tabii bu duyarlılığı, bu hassasiyeti Rabbim hepimize, bize değil eşlerimize de nasip etsin. Çünkü insanın birbirine lazım olduğu en önemli dönem bir hastalığın geldiği zaman dilimleri ki işte gerçek sadakat, gerçek vefa, gerçek eş olma burada kendisini gösterdiği kanaatindeyim ben. Bu vesileyle efendim buradan alıp mezarlığa götüreceğiz, kabristanlığa götüreceğiz. Hanımefendi olması hasebiyle mezarlığa iştirak edemeyecek özellikle hanımefendileri muhatap alarak Haklarınızı bu merhumeye helal ediniz efendim. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Merhametiyle muamele etsin inşallah. Şu cumanın vaktinde hastalarımıza da şifalar ihsan buyursun diyoruz. Evet, buyurun.